Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda K Y K burs kredi başvurusu nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Görüntülü anlatıma geçmeden önce birkaç bilgi verelim. Bu yapmış olduğumuz başvuru hem burs hem de kredi başvurusu oluyor. Bu başvuru sonucunda size ya burs ya da kredi çıkar, ikisi aynı anda çıkmamaktadır. Burs çıktı ise kredi çıkmaz, burs çıkmadı ise de kredi çıkabilir. Kredi alıp almamak da tamamen sizin elinizde, mecburi değildir. Taahhütname onayı yaparsanız kredi alırsınız, yapmazsanız kredi almazsınız. Olarak ise başvuru E-Devlet üzerinden yapılmaktadır. E-Devlet şifrenizi T C kimliğiniz ile P T T'den alabilirsiniz. Gelelim görüntülü anlatım kısmına. Google'a E-Devlet yazıyoruz ve E-Devlet şifremiz ve T C'miz ile sisteme giriş yapabiliriz. Sonrasında ise isterseniz arama kısmına burs öğrenim kredisi başvurusu yazıp aratın. İsterseniz de e-hizmetlerden eğitim kısmını seçip oradan Gençlik Spor Bakanlığı başlığını bulup onun altında yer alan burs öğrenim kredisi başlığı altındaki burs öğrenim kredisi başvurusunu seçebilirsiniz. Sonrasında başvuru hakkında ayrıntılı bilgiler geliyor. Burayı detaylı bir şekilde okuyunuz. Tüm bilgiler burada yer almaktadır. Öncelikli burs alacak öğrenciler de var. Onları da görebilirsiniz. Şehit çocukları, şehit bekar ise bekar kardeşi, gazi çocukları, gazi bekar ise kendisi, sağlık kurulu raporu ile yüzde kırk ve üzerinde engel olduğu tespit edilen öğrenciler, anne ve babası vefat etmiş olanlar, lise ve denge öğrenimlerini Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı yetiştirme yurtlarında barınarak tamamlayanlar, lise ve denge öğrenimlerini Darüşşafaka Lisesi'nde tamamlayanlar, amatör milli sporcu olan öğrenciler. Eğer bu maddelerden biri size aitse başvuruda özel durumlarda seçmeyi unutmayınız. Sonrasında en altta yer alan kabul ediyorum'a tıklayarak devam ediyoruz. Kimlik bilgilerimiz geliyor, kontrol ediyoruz. Bize aitse devam ediyoruz. Eğitim bilgilerimiz yine ekrana geliyor. Doğruysa seçtiğim öğrenim bilgilerim doğru diyerek yine aynı şekilde devam ediyoruz. Sonrasında ise Gençlik Merkezi üyesiyseniz veya Genç Gönüllüler Platformu üyesi iseniz işaretleyiniz, değilseniz hayır deyiniz. Bu kısım burs almanıza etki etmemektedir. Önemli bir detay değil. Hemen cevaplayıp geçebilirsiniz. Sonrasında iletişim adresini yazacaksınız. Burada yurt dışı yazışma adresi boş kalacak. Bilgilerinizin doğru yazılması da önemli. Videonun başında bahsetmiştik. Özel durumunuz bu maddelerden biri ise belirtiniz. Çünkü öncelikli öğrenciler burs alır. Sonraki kısımda baba mesleği, baba ünvanı ve baba maaşını belirtiyorsunuz. Küsurat yazmanıza gerek yok. Yine aynı şekilde anne mesleği, anne ünvanı ve anne maaşını belirtiyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Gelelim Ziraat Bankası kartı bölümüne. Sizin burs kredi için hesap açmanıza gerek yoktur. Hepsini Ziraat otomatik olarak hallediyor. Siz sadece burada kart başvurusu ve kartınızın özelliklerini ve gönderilmesini istediğiniz adresi yazacaksınız.
Onay vererek devam ediyoruz. Buradaki bilgileri okursanız kart özellikleri hakkında da bilgi edinirsiniz. Kredi kartı, harçlık avans gibi. Ayrıca zaten harçlık avans ile ilgili videomuzun altındaki açıklamada video var. Oradan bilgileri edinebilirsiniz. Kredi kartı nedir? Harçlık avans nedir? Ne işe yarar? Hepsi videomuzun altındaki açıklamada yer almaktadır. Sonrasında kart özelliklerini seçiyoruz. Tamamen size kalmış bu kısım. Kredi kartı seçip seçmemekte, harçlık avans seçip seçmemekte özgürsünüz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sonrasında tüm kutucukları onaylıyoruz ve önemli kısım geliyor. Kartımızın geleceği adresi dolduruyoruz. Yurt adresini yazmanızda fayda var. Doğru bir şekilde doldurmaya da dikkat edelim. Anne kızlık soyadı, bankacılık işlemlerine lazım oluyor. Burayı da dolduruyoruz. En son sayfada başvuru bilgilerimiz geliyor ve kontrol ederek onaylıyoruz. En son başvurumuz şu tarihte alınmıştır bildirimi geliyor. Bu bildirim geldiyse işleminiz tamam. Sonrasında herhangi bir şeyi değiştirmek isterseniz başvurumu güncelleme diyerek değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.